Başım çatlıyor. Yok, daha fazla dayanamayacağım senin bu depresyonlu hallerine. İnsan bu kafayla içince çarpı 4 falan yamuluyor yani.
İyi. Sen de terk et beni.
Kızım ne diyorsun sen? Koray evlendi. İyi, şaşırdık, kırıldık, üzüldük de. E sonra? Sovat yani. Böyle durup ilişkisine saygı mı duyacaksın? Evliliğine saygı mı duyacaksın? Hande seni ne tutuyor?
Esas kız o köylü güzeli olacak. Ben de gizlenen saklanan olacağım, öyle mi?
Lafa bak, sanki aylarca Koray'ı benden saklayan sen değildin.
Evet. Saklayan bendim. Saklanan değil.
Hande! Bak bak. Daha çok bakarsın arkasından.
Nehir, hiç uğraşamam seninle.
Uğraşamazmış. Senin kendine uğraşacak halin kaldı mı? Şu haline bak. Bittin. Hande'yi de bitirdin.
Ne biliyorsun sen be? Kim bitirmiş Hande'yi? Ben mi, hırs mı? Evlendim, kıymete bindim. Hande beni hırs yaptı, rekor. Hande ile ulaşabileceğim en üst nokta bu.
Zavallı Koray. İkiniz de birbiriniz için geberiyorsunuz ve sen bunun farkında bile değilsin.
Hande sadece hırsından geberiyordur Nehir.
Eğer böyle rahatlıyorsan devam et.
Defol git buradan.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Seni görmek istemiyorum.
Sen de hiçbir yere gitmiyorsun.
Ya sen anlamıyor musun? Seninle konuşmak istemiyorum ben.
Evlendim değil mi ben? Niye evlendim peki ben? Nasıl evlendim ben sence Hande? Zavallı Gülsüm'e acıdığım için mi? Korkusundan mı? Tamam, hepsinden biraz ama başka neden biliyor musun? Senden kurtulmak için.
Benden kurtulmak için.
Senden kurtulmak için. Sen beni yok ediyordun Hande. Beni yok sayıyordun. Ben o kıza evlenme teklif etmeden 5 dakika önce sana geldim. Emir dedim bana. Emir'i sordun bana.
Ve sen de bu yüzden haklısın, öyle mi? Ben kötüyüm. Yıllardır başkasını sevdiğimi zannettim. Tamam Koray. Sen başından beri haklıydın. Ben bu sonu kendim hak ettim.
Hande, beni seviyor musun?
Senden nefret ediyorum.
Beni seviyor musun Hande? Hande, beni seviyor musun?
Allah seni kahretsin.
Efendim pardon, kapalıyız.
Burada atım var. Ben at sahibiyim.
Ama kulübümüz bir saat önce kapandı efendim.
Duymadınız galiba. Burada atım var dedim. Ve ben onu her istediğim an görebilirim.
Atınızın adını öğrenebilir miyim?
Kaiser Jose İngiliz.
Dördüncü ahır kapısı. Yalnız binmek kesinlikle yasak.
Hande.
Ben bir kere sarhoştum. Doğum günümdü. Ferihaların otelinden çıkmıştık sözde.
Anne sen sarhoşsun.
O zaman da sarhoştum. Ben kusarken saçlarımı tutuyordum. Her ağladığımda, her kötü olduğumda yanımda olacaktın. Söz vermiştin. Evet. Ağlıyorum, sarhoşum ve kötüyüm. Ama sen yoksun.
Neredesin?
Senin beni attığın cehennemin dibindeyim.
Çiftliktesin Hande. Ne işin var orada? Hande! Hande! Kahretsin.
Biliyor musun? Bizi terk etti. Söz vermişti. Yanımda olacaktı. Ama kandırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.